Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir videomuzdayız. Gördüğünüz gibi tüfeklerimi gösteriyorum ilk önce. Şu an bir çatışma gibi bir şey izliyor. Geliyorum arkadaşlar. Şöyle yaptım. Görüş açısını. Umarım <laughs> düzgün görünüyordur. Arkadaşlar. Çekmeye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an görüş açısını değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, şu an birini tarayacağım. Etraflarda birileri görünmüyor. Neyse. Biz geri videomuza geçelim. Şu an bir gördüğünüz gibi arkadaşlar tüfeğin 12.6 megapiksel çekmeyi var. Şimdi geçiyoruz. Keskin nişancı.